Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Karam'ı tanıştırmaya getirdim. Merhaba Karam. Çocuklara merhaba demek ister misin? Şöyle kuyruğunla bir merhaba de bakalım. Umuyorum herkes görüşmeyeli çok iyidir. Her şey yolundadır, sağlığınız iyidir, tüm sevdikleriniz yanınızdadır. Biz Karam'la bayağıdır uzaklardaydık. Birazcık sağlık sorunları yaşıyorduk. Ama şimdi şükür daha iyiyiz. Ve size şarkımızı söylemeye geldik. Ben bir minik kediyim, mırnav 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 nav. Sahibim bana pıs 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 diye beni çağırır. Mırnav nav, mırnav nav. Eti, tavuğu, balığı çok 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 severim. Sahibim bana verince ham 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 yerim. Bu şarkı için Karam sana teşekkür ediyoruz bize arkadaş olduğun için. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.